Herkese selam arkadaşlar. Benim ismim Hamza. Bugün Craft Rise oynuyoruz. İyi seyirler. Arkadaşlar şimdi böyle arkadaşımla oynuyorum. Arkadaşlar yani böyle yatağın içine saklanmışım ama arkadaşım da Mustafa. Yani hatta böyle karanlıkta kalma <laughs> falan videosu çekmiştik ama yanlışlıkla düştüm. Yani bazen böyle olabiliyor arkadaşlar ama her neyse. Arkadaşlar bu arada makro falan, makro uygulaması falan var ama zaten edit yapmayı falan da bilmiyorum. Hadi zaten <laughs> her neyse arkadaşlar. Aklıma gülünç bir şey gelmişti de ona güldüm. <gasps> Ya oğlum hala beni öldürmeye çalışıyor. Arkadaşlar Mustafa gördüğünüz gibi. Mustafa. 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 Love. Arkadaşlar gördünüz nasıl böyle şey yaptığımı. Of, tamam yapsın yaptın da oğlum neden konuşmuyor? Lan oğlum ya üf, ne oldu, neden konuşmuyor? Mustafa neden konuşmuyor? Mustafa, Mustafa. Heh.
Hamza geldim. Evet arkadaşlar.
Lan oğlum.
Hamza'ya deyin ki çabuk chat'e baksın.
Hani baktın hadi.
Yok, azıcık yukarı bak. Orada bak, mükemmel yapmadım bu TNT'yi.
Öf, yani arka arka yaptın ya. <laughs> Uy, arkadaşlar gördünüz yani nasıl bir çıldırtmaydı. Yani bazen böyle yapabiliyoruz.
Arkadaşlar tabii makroyu kullanıyor.
Ya kardeşim ya sanki sen kullanmıyorsun he. Şimdi adam ol.
Yo, ben kullanmıyorum.
Ya arkadaşlar o da kullanıyor da yalan söylüyor yani. Yalan söylüyor ya. Vallahi.
Arkadaşlar o şimdi bunun makrosu da kullanıyor.
Ya kardeşim öyle bir tane makro yok lan. Sadece blok koyma makrosu diye bir şey var.
Yani yere
Bir de böyle vurma makrosu diye bir şey var. <sighs>
ha, arkadaşlar bu ne diyor? Bir vurma makrosu diye bir şey var. Bir de vurma makrosu diye bir şey var.
Ya oğlum hayır arkadaşlar yani öyle demedim de.
Arkadaşlar
Öf, yani şey makrosu falan da var.
durun arkadaşlar. Hamza dur. Arkadaşlar Hamza'nın dilini anlayana helal olsun.
Arkadaşlar. Arkadaşlar hemen sessizce söyleyeyim. Arkadaşlar yani şöyle dedim.
Ha diyorum.
Blok koyma makrosu var.
Diyorum. Hayır.
Arkadaşlar dur bir dakika.
Hayır. Hayır.
Arkadaşlar hem hem böyle vurma makrosu diye bir şey var, hem de şey makrosu diye bir şey var. Blok koyma makrosu diye bir şey var. Söyledim geldim Mustafa.
Evet. Arkadaşlar orada kesin şöyle dedim yani arkadaşlar dedi.
Ha arkadaşlar dedim. Neden söylemiyorsun? Arkadaşlar yani ya
Arkadaşlar chat'e bakın.
hayır. Fire yazmış arkadaşlar da.
Bakın Hamza. Bakın. Bakın arkadaşlar. Bakın.
Arkadaşlar vallahi bak. Bu sadece böyle benim videomu bozmaya çalışıyor. O kadar ya.
Şaka şaka arkadaşlar. Şaka yaptım arkadaşlar.
Ya kardeşim arkadaşlar bak. Arkadaşlar <laughs> arkadaşlar sinirim bozuluyor ama. Vallahi sinirim bozuldu.
Öldün mü?
Hayır. Böyle 2 saattir blok olmadı.
Ne oldu oğlum?
Arkadaşlar zümrütleri alıp böyle hemen elmas set yapacağım kendime.
Arkadaşlar çabuk yazın. Hamzaların mı internet daha güzel bizim mi?
Arkadaşlar biliyorsunuz yani böyle Mustafa ya
Yani zaten benim pingim çok güzel.
oğlum arkadaşlar benimki 18.000 ya.
200 pingim benim var.
Ya benimki çok güzel.
Yani alt tarafı benimki -1 oluyor.
Arkadaşlar yani duydunuz. Benimki eksi 0 oluyor.
Yani 9. 9.
Tamam kardeşim benimki 28 oldu. Lan valla düşseydim var ya senin ağzını kırardım.
<laughs> Kaç zümrütün var ki?
Harbiden bak lan neden söyleyeyim mi? Neden söyleyeyim mi? Çünkü 13 elmasım vardı.
Zümrütün var. Kaç zümrüt? Keşke düşseydin.
Tamam lan oğlum bak sana elmas set yapacak şeyi vermeyeceğim lan.
Hayır, hayır, şaka şaka şaka.
Elmas set yaptım kendime.
Arkadaş şaka yaptım. Arkadaş şaka şaka.
Ya kardeşim valla bak benim elmas setim var. Arkadaşlar benim elmas setim var nasıl ama?
Biraz da hayır arkadaşlar bu bana vatan hainlik yapıyor. Çabuk çabuk yorumlara yazın.
Arkadaşlar ya bana yaptı ya. Ya arkadaşlar önümüzde gördünüz zaten bak.
Evet, dur. Bir Yazdır Hamza. Yazdır Hamza.
Valla arkadaşlar önümde gördünüz.
Yazdır Hamza. Yazdır Hamza çabuk arkadaşlar. Hamza'nın video kanalına dislike atın.
Ne? Neden?
Ha ya sesim gelmez gelmez. Ha yani gelmez.
Şaka şaka arkadaşlar. Şaka yapıyorum.
Arkadaşlar yani böyle hiçbir şey söylemiyorum. İsterseniz böyle dislike atın, isterseniz like atın, isterseniz like da atmayın.
Doğru arkadaşlar. O sizin kararınız.
Hani sizin kararınız.
Hamza'nın kararı değil. Hamza'nın kararı değil arkadaşlar.
Yani tüm YouTuber'lar böyle like atın falan diyor. Ondan sonra böyle şey falan yani ama yani aslında YouTuber'ların böyle kararı değil. Sizin kararınız. İsterseniz atmayın, isterseniz atın.
Doğru.
Her YouTuber böyle hep kendi tercihlerine göre şey yapıyor ama biz yapmıyoruz.
Abi oyun oynamayacağım. Yapsana.
Hayır arkadaşlar taktiğe bakın.
Arkadaşlar
Yapsana.
yani arkadaşlar gördünüz. Şimdi ben de moru
Haydi ki oldu arkadaşlar. İşte Hamza'dan daha iyi oynadım buradan belli.
Abi ben oynayacağım.
ya arkadaşlar vallahi bak bulmaya çalışıyorum.
Ya ben de seninle oynayacağım.
Arkadaşlar durun bir dakika. Yani hemen şöyle bulayım. Nerede o morcuk botu?
Evet arkadaşlar şimdi
Abi sana girdim.
O mor botu nerede?
evet arkadaşlar şimdi Hamza'ya yaptığım gıcıklığa basın. Bakın. Şimdi bu takımın lideri benim ve
Ya arkadaşlar ya vallahi. Arkadaşlar vallahi bak. Takımından ayrılırım. Aa harbiden bak arkadaşlar çok güzel oynamadım mı? Arkadaşlar yani bak
Ya şaka şaka arkadaşlar. Şaka şaka arkadaşlar. Şaka arkadaşlar bakın.
arkadaşlar yani şimdi böyle şey falan olur da.
Ya dur dur Hamza. Ya dur Hamza. Hamza bak bu el düzgün oynayak gel. Al altınları kapla. Al durun arkadaşlar, Hamza ile benim bir taktiğim var. Hamza onlara taktiğimizi göstererek.
Oğlum neydi lan taktiğimiz? Harbiden unuttum.
Gel. Gel.
Ha. Evet arkadaşlar ya buydu taktik. Yani
Yatağın içine giriyoruz biz.
evet arkadaşlar. Ya, hayır hayır lan böyle kalsın ha.
Ya durun arkadaşlar böyle değil ama.
Abi nasıl gideceğiz buradan?
Arkadaşlar evet.
Böyle böyle.
Abi nasıl gideceğim?
Evet arkadaşlar. Şimdi kardeşim vızır vızır edip duruyor.
Evet arkadaşlar yani. Ya bu kadar neden muzur ediyor kardeşiniz?
Evet arkadaşlar böyle kardeşi olanlar yoruma yazsın. Yoruma yazsın. Mustafa abi benim de şey.
Şöyle şöyle var desin yani.
Şöyle şöyle var.
Benim de öyle kardeşim var desin.
Zaten adam bedimizin içine giriyor.
Yani adamlar bizim taktiğimizi anladı.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar yani ya böyle hiç uğraşmaya bile gerek yok arkadaşlar ya.
Durun arkadaşlar.
Böyle botçuklara hiç uğraşmaya gerek yok.
Durun arkadaşlar. Hamza ile benim bir tane daha taktiğim var. Geç Hamza.
Da, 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 da,
Yapar popona. Doktor gelir hastana.
Arkadaşlar işte bu taktiğimiz. Ben yine öldüm. Neden bana yardım etmiyorsun lan?
Ya arkadaşlar bu bilmiyor. Ya arkadaşlar şu arkadaki sesleri duymamış gibi yapın.
da, da, da,
Kardeşim çok yaramaz.
da, da, da.
Yani arkadaşlar yaramaz olduğu
Bakın hala çıkartıyor.
Da, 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 da.
şimdiden belli. Yani hatta böyle bazen manyaklık yapıp bilgisayar var mı oyunda diyor ya.
Sana da ses çıkart.
Arkadaşlar bakayım kaç dakika olmuş. Dur lan. Arkadaşlar böyle bir tane şey var da adı neydi unuttum.
Abi yapsın
Ben bir bakayım.
İzleyeceğim. Bir şey izleyeceğim.
OBS Studio, onu böyle bir tane şeyden de izleyip yükledim.
Durun arkadaşlar. Dur, dur Hamza, dur Hamza, alma alma.
Arkadaşlar bir dakika.
Ha, tamam geldim geldim.
Abi şunu açabilirsin.
Arkadaşlar yayın bile açabiliyormuşuz yani. O kadar şey falan. Benden bakmayın, böyle eğlencesine zaten açtım kanalı. VR chat falan da var. Yani VR chat dediğim böyle şu.
Öyle arkadaşlar.
Ondan sonra gerçek kartı falan var.
Gerçekçi oyun gibi. Arkadaşlar ben daha ne yapayım?
Arkadaşlar
Hamza geliyor oradan.
ya arkadaşlar şimdi böyle oğlum biz ne yapayım lan?
Dur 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 Mert abi ne yapacağım? Dur bekle.
İzleyeceğim.
Arkadaşlar hiç uğraşmama bile gerek.
Arkadaşlar bakın şimdi. O adamlar geldi. Hamza bir şey yapmadığı için ben
Ya abicim valla bak senin arkalayacağını bilmiyorum mu?
adamları
He? Arkadaşlar bilerek böyle konuştum. Yani adamlar harbiden çok kolaydı. Gördünüz. Arkadaşlar ya ne yaptı bu çocuk arkadaşlar gördünüz. Lan arkadaşlar ben de öldüm.
arkadaşlar şimdi gireyim mi arkadaşlar?
<sighs> Gördünüz. Arkadaşlar ya Mustafa sen de bir gir be. Hadi. Bu arada aslında böyle benim böyle aslında bize sektör falan diyoruz da birbirimize bazen diyoruz. Yani benim adım da Neo Scorpion. Şeyde ondan sonra
Arkadaşlar Hamza mı? Hamza
Arkadaşlar.
En azından ses gitmedi.
Lan.
Arkadaşlar ses gitmedi ya, ses gitmedi.
Like atmayın, abone olmayın diye.
Arkadaşlar abim diyor yalnız ona. Abim hiç umursamayın bile.
Bak sizin fikriniz.
Abim
Hayır ben.
İsterseniz dislike atın, isterseniz abone olup like atmayın, isterseniz böyle hiçbir yani isterseniz abone olup like atın.
nasıl olur? O nasıl olur?
İstediğinizi yapın. Sizin fikriniz.
Hamza'nın umurunda değil. Arkadaşlar. Değil mi Hamza?
Arkadaşlar dur.
Sen umurunda değil yani.
Oğlum
Sen zaten bu konularla eğlen.
ben sadece böyle arkadaşlar eğlenceye kurdum yani kanalı. İlk videomda söyledim mi söylemedim mi tam bilmiyorum. Arkadaşlar biz ne olur ne olmaz diye yani ben işte ne olur ne olmaz diye böyle yapıyorum. Arkadaşlar <laughs> ben bazen böyle Mustafa'yı karıştırıp böyle şey sanıyorum. Adam sanıyorum, rakip sanıyorum. Yeşil sanıyorum. <sighs> Arkadaşlar maviyi kırabilir miyiz? Yazın. Ben yani biz kırabiliriz de. İlk böyle kırabiliriz. Bir kez böyle bir taneyle kazanmıştık böyle ama yayın dışıydı o. Arkadaşlar zaten mavi eğlenmiş. Arkadaşlar yani değil mi ya? <laughs> Çok güzel. Arkadaşlar mavi kim kırıp elendi, hatta böyle mavi direkt oyundan çıkmıştır arkadaşlar. Öyle. Olabilir.
Hamza.
Efendim. Efendim. Oğlum neden Discord'u kapattın?
Ha, çünkü Hamza benim pingim var, gel buradan konuşacak. Evet arkadaşlar devam.
Tamam ya Mustafa. Bu arada benim Discord'dan sesim geliyor mu sana?
Bu arada benim
Geliyor da benimki.
Tamam oğlum sen o zaman oradan konuş. Ben direkt böyle normal Discord'dan konuşayım. Ha Mustafa, ha olur mu? Bu arada K'yle açıyorsunuz arkadaşlar. Böyle şeyi de bir de şöyle neydi, ayarlara giriyorsunuz. Sesli sohbet ayarları, konuşmaz mı falan, sese etkinliği. Heh. Arkadaşlar direkt böyle normal böyle konuşabiliyorsunuz.
De arkadaşlar benim pingim bir.
Oğlum bu arada oto yapabiliyorsun ha Mustafa direkt. Anladın mı?
Mustafa direkt otomatiğe alabiliyorsun. Mustafa neden konuşmuyorsun? Mustafa. Mustafa ses 1 2 3. Arkadaşlar Mustafa oyundan çıktı. Neden bilmiyorum. Her neyse ama biz devam edelim. Ama neden çıktığını bilmiyorum arkadaşlar yani. Sorgulamayın beni.
Evet arkadaşlar, ben de yeniden bağlan yazısı çıktı.
Ya oğlum K'ye basmadan konuşma otomatik ayarı var ha.
Biliyorum yapayım.
Yap. Ama öyle böyle konuş ya yani işte öyle konuş. Arkadaşlar öyle bir tane taktik var bu arada.
Ay
Tamam yaptım.
Hoppa böyle alıyorsunuz
koşup da çağırıyor.
Meryem bak.
ikinize de geliyor. Bazı taktikleri böyle öğretiyoruz.
Evet arkadaşlar. Yani arkadaşlar bakın böyle de konuşabiliriz aslında.
Evet. Yani arkadaşlar böyle K'ye basarak da şey yapabilirsiniz.
Çok bu video çok kötü.
Ama daha farklı da yapabilirsiniz. Yani arkadaşlar.
Ne?
Şimdi şöyle yapıyoruz.
Hamza bak gerisi sende.
Craft çok kötü.
Arkadaşlar onların dediğine bakmayın.
Arkadaşlar sakın böyle bakmayın yani ya falan.
Bizim dediğimize bakın.
Yani arkadaşlar yani o kadar kötü değil ya.
Asıl bunların dediğine bakmayın.
Böyle Minecraft ama biraz farklı yani.
Abi bak.
Bana.
Bilgisayardan falan da oynanabiliyor.
Bize 3 pet verin.
Oğlum arkadaşlar pek ne alaka bilmiyorum yani.
Arkadaşlar.
Ama neden böyle söylüyor petler?
Ya var ya arkadaşlar, hep abim yüzünden video kötü oluyor.
Kıyafet çok kötü.
Yapma.
Tamam ya.
Ya var ya arkadaşlar ya.
Unuttum.
Var ya arkadaşlar durun.
İçime bir gurur. Saplandı bu çatlar bu.
Hayır ya of. Arkadaşlar dur bir dakika. Arkadaşlar durun.
Hadi abi.
Ben böyle şuraya hemen 22 tekrar 22 yapayım şurayı.
No.
Yani 22'de kullanabilirsiniz makro.
Fare kırdı.
Sen bu arada farem bozulsa
Arkadaşlar durun böyle şeyler.
Arkadaşlar durun.
Arkadaşlar ben bir böyle şey yaptım da makro ayarı.
Hop. Arkadaşlar gördünüz ne kadar proyum ya.
Size ona bakmayın.
Arkadaşlar boş yapıyor da onun kardeşi. Kardeş harbiden böyle boş yapıyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar biz neden böyle burada değil de şeye falan daldık? Ha. Tamam anladım.
Evet arkadaşlar geldim.
Demek ki uzak bir yere gitmiş bu Mustafa. Arkadaşlar ben öldüm ama 2v1 attım arkadaşlar ya. Nasıl proyum ama. Nasıl proyum ama. 2v1 atıyorum ben. Mustafa ben 2v1 attım he. Arkadaşlar OBS diye böyle şey var. Altta böyle yayını falan başladı böyle. Ama tabii kamera falan açacakken yani benim kameram yok. Tabii bilgisayardan çekiyoruz bunu. Ondan sonra kaç dakika olmuş onu böyle bilmiyorum tam. Arkadaşlar evet. Mustafa kaç v 1 attın? Mustafa. Alo. Aha. Tamam. Kim seni arıyor? Ha. Ne oldu Mustafa?
Ha, ben Hamza, ayarlardan kapat.
Tamam kapatıyorum. Hala sesli sohbet.
Yo.
Ses etkinliği bas konuş. Tamam bas konuşta olsun. Arkadaşlar Discord'dan konuşuyoruz şimdi yapıyoruz. Mustafa bu arada üstüne atlayacak adam.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Biliyorum ki.
Ya. Of ya lan kipesi mi açtın?
Ya arkadaşlar Hamza ile benim böyle yavaş yavaş yazmama bakmayın. Çünkü biz bakmadan yazıyoruz. Ve daha dün başladık bakmadan.
Yani evet sadece böyle yazdığımıza bakıyoruz o kadar. Yanlış mı yazıyoruz doğru mu? Ben de bilmiyorum. Ne?
Evet sadece ona bakıyoruz yani.
Neden?
Diğerlerine bakmıyoruz.
Ya saat kaç? Of saat 10'da neden uyuyorum ben?
Bana ne? Yo. Hiç çok.
Evet arkadaşlar.
Tamam tamam anlarım be. Arkadaşlar gördünüz yani.
Ya arkadaşlar.
Bazen de bu kadar şey olabiliyorum. Bazen de bu kadar salak olabiliyorum. Sana da mı yaptı lan foş? Ya kardeşim arkadaşlar bak dur.
Evet. Şimdi arkadaşlar bak.
Neden ağlayacağım <laughs> zannettin abi?
Buna yemeyin. Artık yani bak buna da yani yemem. Öl.
Harbiden bu arada harbiden abi. Arkadaşlar durun durun.
Arkadaşlar bizim
Arkadaşlar durun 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 durun. Arkadaşlar lan bu. Arkadaşlar gördünüz.
Yes arkadaşlar. Kırdım.
Arkadaşlar evet. Şimdi sarı takımın da yatağı kırıldı.
Arkadaşlar ama ben kırdım arkadaşlar. Hamza kırmadı yani.
Evet. Hani bizim Mustafa kırdı. Arkadaşlar burada acaba kapatsam mı ya?
Ya arkadaşlar şaka, sese bakın.
Arkadaşlar burada böyle videoyu kapatıyorum. Ya bitirişimi unuttum arkadaşlar, yani günlerde şey falan yapmıyorum da. Hadi bye bye.